Bugün iki bin on üç Biyoloji Ö A B T'nin çıkmış sorularını çözeceğiz sizinle birlikte. İlk sorumuza başlayalım. Aşağıda omurgalı hayvan gruplarının hangisinde karşısında verilen yapı bulunmaz diye sormuş. Kıkırdaklı balık dediğimiz gruplarda köpek balığı ve vatozların olduğu grup. E, bu gruplar içerisinde yüzme kesesi yapısı gözlenmeyecek. Yüzme kesesini nerede göreceğiz biz? Kemikli balıklarda göreceğiz. E, özellikle ani batış ve çıkışlarda basıncın ayarlanmasında görev alacak olan yapı. Kemikli balıklarda çift yüzgeç, bu yapı doğru. Kuyruksuz kurbağalarda üç odacıklı kalp, kurbağa sınıfının genel özelliği olarak değerlendirilecek. Sürüngenlerin erginlerinde metanefroz böbrek, ifade doğru. Kuşlarda havanın girişte ve çıkışta kullanılmasını sağlayan kimler? Hava keseleri var. Cevabımız kim oldu? Adana seçeneği oldu birinci soru için. Bir diğer soru. Günümüzde canlılar bakteriya, arkea ve ökarya olmak üzere üç domain halinde bulunurlar. Bunun e, alemlerle ilgili denmiş, domainlerle ilgili hücrelerinin iki N kromozomlu olanları, hücre duvarında peptidoglikan, zarla çevrili organlar ve plazma zarı. Bakınız plazma zarı tüm gruplar için ortak. Yani ben ökaryada desem, arkeada desem, bakteride desem hepsinde plazma zarı ne yapacağım? Ortak olarak alacağım. Peptidoglikan yapılı çeper kimlerde gözlenecek? Bakterilerde. Arkelerde peptidoglikan yapısı görmeyeceğiz. E bakıyorum iki N kromozomlu yapıya sahip olacak olan birimler kim için geçerli? Ökaryotlar için. Çünkü bakterilerde ve arkelerde kromozom sayısı N, her bir karakterin bir tane alelle kontrol edilmesi bakımından böyle bir sonuç oluşabilir. Diğer taraftan zarla çevrili organeller kim için geçerli olacak? Ökarya dediğimiz grup için olacak. Cevabımız E seçeneği oldu bu soru için. Bir sonraki soru. Aşağıdakilerden hangisi bitkiler içerisinde angiospermlerin yani kapalı tohum dediğimiz grupların özel, ayırt edici özellikleri arasında yer almaz? Bakın çift döllenme, çift döllenmenin karşılığı aslında üç N kromozomlu bir endosperm demek. Çiçek ve meyve bulunuyor olması, döllenme yapılarının, üreme yapılarının çiçek, oluşacak olan ürünlerin meyveler oluyor olması ayırt edici bir özellik. Sekonder kalınlaşma görülmesi, bakın bu angiosperm için de ortak bir özellik. Gimnosperm için de ortak bir özellik. O zaman ayırt edici bir özellik olarak değerlendirilmez. Floem dokusunda arkadaş hücrenin bulunması kim için? Angiosperm için ayırt edici bir özellik olarak değerlendirilebilir. Cevabımız D seçeneği oldu bu soru için. Aşağıdaki bitkilerden hangisinde diploid olan sporofit nesil, haploid olan gametofitin üzerinde yer alır ve beslenme bakımından haploid gametofite bağlıdır derse burada kullanacağınız ifade aslında daha az gelişmiş bir bitki grubu olmalı ki buradaki en az bitki gelişmesi gösterecek olan gelip adı en, en az gelişmiş olacak olan birim için aslında kullanacağımız ifade Sporofitin gametofit bağımlı olması bakımından en basit grubu almış olacağız. Kimdir burada en basit grup? Karayosunlarının olduğu grup olmuş olacak. Cevabımız D seçeneği oldu. Yani burada aslında e, döl almaşı dediğimiz durum, döl almaşı üzerinde de sporofitlerin gametofit bağımlı oluyor olması aslında suya bağımlılığın bir tık daha devam ediyor olmasından kaynaklı. Cevabımız D seçeneği oldu.